Talep oluşturan çiftçilerimizin tamamının arazilerini ücretsiz bir şekilde toprak analizini yapacağız. Öncelikle toprak analizi nedir? Kısa bir bilgilendirme yapayım size.
Evet.
E, arazilerimizin, topraklarımızın P H yapısı, organik madde miktarı, bitki besin element miktarlarına bakıp bunlara uygun bir gübreleme takvimi çıkarak siz değerli çiftçilerimizi bilgilendireceğiz inşallah.
Evet, bu tahliller sonucunda biz aslında şunu sağlayacağız. Ee, Türkiye topraklarının genel anlamda en büyük sorunu şudur. Doğru gübreleme, doğru verim sorunu vardır. Yani gübrelemeler yanlış yapılır ve bu yüzden de yanlış verim alınır. Çok gübreleme de az verim demektir. Az gübreleme de az verim demektir. Önemli olan bitkinin ihtiyaç duyduğu besin maddesini tam olarak vermeniz gerekir. Bu tahliller sonucunda sizin aslında cebinize de direkt katkı sağlamış olacağız. Belki siz atacağınız gübrenin yarısı gübreyle aynı verimi aynı ekonomik şartlarda daha uyguna yaparak e, minimum alandaki faydayı, yani ekonomik faydayı artırmış olacaksınız. Evet, şu anda arazimizi belirledik. Arazimizin belli noktalarından paçal alma işlemi dediğimiz işlemi yaptık. Bu paçallarda her bölgeden yaklaşık birer kiloya yakın toprak aldık. Bu toprakları birleştirdik ve birleşiminden de bizim toprak tahlili yapacağımız miktar kadar kısmı bizim tahlil tavamıza koyuyoruz ve bundan sonra da e, makinemizin işlemlerine başlıyoruz. Şu anda e, arkadaş da bize e, yaptığı işlemleri anlatmaya devam edecek. Ziya Bey.
Analiz tavamıza koyduk. Şimdi cihazımızı aktif hale getirip kalibrasyon ayarını yapıp toprağımızın makro besin element miktarını, organik madde miktarını ve P H durumuna bakmış olacağız. Analiz kabında da beş farklı noktada cihazı kondur koyarak taramasını gerçekleştireceğiz.
on on beş dakika içerisinde bize sonuçlar gelecek.
Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak biz çiftçimizin her zaman yanındayız. Topraktan çatala tarımsal üretimin artması için bu şehirde her şeyi yapmaya hazırız. Burada bugün hem bir toprak tahlili hem de daha sonra ona doğru gübrelemeyi, e, kaliteli verim nasıl alacağını anlatacağımız bir tahlil programı yaptık. Bundan sonrası için tüm çiftçilerimizin yüz elli üç üzerinden bize ulaşmalarını ve aynı şekilde toprak tahlillerini yaptırabileceklerini buradan başlatıyoruz.
Büyükşehir Belediye'mizden, sizlerden Allah razı olsun. Toprak analizini yaptık, değerlendirdik. Vatandaşlarımıza inşallah yardımcı olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Yine e, ben de söyleyeceğim ve söylüyorum. yüz elli üçten vatandaşlar talep ettiği zaman gelecekler, analizini yapacaklar, kendileri bilgilendirecekler. Tekrar bilginize teşekkür ediyorum. Başkanımız var olsun, birliğimiz daim olsun.